Şimdi dikkatini kalbine yönlendir. Fiziksel bedenine değil, ruhunun merkezine. Derinlerde yanan, sönmemiş, hep orada bekleyen bir ışık var. Hayatın karışıklığında zaman zaman örtülmüş ama asla sönmemiş. İçinde taşıdığın bu ışık senin özünü temsil ediyor. Şimdi onu hissetmeye başla. O ışık sıcak, yumuşak ama aynı zamanda çok güçlü. İzin ver, o ışık bütün bedenine yayılsın. Başından ayak ucuna kadar seni sarıp sarmalasın. Ve şimdi kalbindeki o ışığa şu soruyu sor. Ben kimim? Bu dünyaya neden geldim? Gerçek amacım nedir? Soruyu sorduktan sonra sessizce bekle. Cevap hemen gelmeyebilir. Çünkü bu cevap kelimelerle değil, hislerle gelir. Bazen bir görüntü, bazen bir duygu, bazen bir sezgi şeklinde. Ama her ne olursa olsun içinde doğan her şey senin için anlamlıdır. Zihninin sorgulamasına gerek yok. Kalbinin bildiğine güven. Belki uzun zamandır kendini dış dünyada aradın. Başarıda, ilişkilerde, hedeflerde. Ama şimdi fark ediyorsun ki aradığın her şey senin içinde. Gerçek amacın bir etiket, bir meslek, bir ünvan değil. Gerçek amacın özünü yaşamak, ışığını açığa çıkarmaktır. Ve bu dünyada o eşsiz enerjini ifade etmektir.
Sen bir rastlantı değilsin. Senin varlığın bu dünyada bir boşluğu doldurmak için burada. Belki fark ettin, belki henüz yeni uyanıyorsun. Ama şimdi hatırlıyorsun. Sen sevginin taşıyıcısısın. Sen bilgeliğin, farkındalığın ve iyiliğin taşıyıcısısın. Senin varlığın bile bir şifa kaynağı. Şimdi içinden şu niyeti tekrar et. Ben özümle bağlantıdayım. Gerçek amacımı sevgiyle hatırlıyorum. Işığımı korkmadan dünyaya yansıtıyorum. Ruhumun rehberliğine tamamen teslimim. Bu kelimeler bir dua değil, bir hatırlayış, bir bağlılık, bir dönüş niyeti. Kendine verdiğin en derin sözdür bu. Ve bu sözle birlikte içindeki ışığın daha da parladığını fark ediyorsun. Sadece bedeninde değil, çevrende bir aydınlanma oluşuyor. Enerjin hafifliyor. Yüklerin çözülüyor ve yerine daha derin bir huzur alıyor. Şimdi birkaç nefes boyunca sadece bu huzurun içinde kal. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece kal. Çünkü bu hal senin en doğal halindir. Bu dinginlik senin öz frekansındır. Ve her ne zaman unutursan sadece buraya dönmen yeterli. Artık hazırsın. Geri dönmeye ama yeni bir farkındalıkla. Yavaşça parmaklarını oynat. Omuzlarını kıpırdat.
Ve hazır olduğunda gözlerini aç. Ama gözlerini açtığında bu dünyaya değil, yeniden hatırlamış bir bilince bak. Çünkü artık sen sadece yaşamıyorsun. Sen hatırlıyorsun. Ve ruhsal uyanış başlamış bulunuyor.